5 Ağustos 2025 akşam üzeri Ay Mars ile kare açı yapıyor. Ay Mars kare transiti tutkulu arzularınızı karşılamak için doyumsuz bir ihtiyaç verir. Ancak dinamizm ve başarılı olmak için mücadele ruhu sizi çabuk sinirlenen biri haline getirebilir. Kaynayan öfke, kızgınlık, sıkıntı ve duygusal patlamalar olarak yüzeye çıkabilir. Bilinçaltınızdaki düşünmeden hareket etme dürtüsü risk alma tehlikesini beraberinde getirecektir. İncinmekten veya zarar vermekten kaçınmak için ekstra dikkat gerekir. Ancak öfkeye tutunmak akıllıca değildir. Bu hızlı sıcak enerjiyle başa çıkmanın anahtarı duygularınızı kontrollü bir şekilde serbest bırakmaktır. Başkaları incinmiş duygularını sizinle paylaştığında aşırı savunmacı veya kaba olmaktan kaçının. Ancak bu kolay değildir. Bu nedenle de özellikle yakın ilişkilerde bir dereceye kadar duygusal rahatsızlık beklenmelidir. Size acı veren ya da kendini tehdit altında hissetmenize neden olan her neyse onunla yüzleşmek için cesaret gerekir. Öfke nöbetleri, kazalar, şiddet, kesikler veya yanıklar duygusal sorunlarınızla baş edemediğinizin işaretleridir. Akşam Ay Oğlak Burcu'na geçiş yapıyor. Çalışma koşullarınızı düzenleyebileceğiniz, daha disiplinli olacağınız bir dönem. Karamsarlığa kapılmadan konsantre olarak işlerinizi organize etmeye çalışmalı. Hijyen konusunda dikkatli olmakla birlikte bunu takıntı haline getirmemelisiniz. Kendinizi karamsar ve yalnız hissetmeniz mümkündür. Oldukça karamsar, konsantre, yoğun olduğunuz bu zamanlarda bir yandan da hissettiklerinizi bir an önce realize etmek için çalışırsınız. Endişelerinizi yenmek için duygusal dünyanıza iş mantığıyla yaklaşır. Tepkilerinizi sadece hedefinize yöneltirsiniz. Soğuk tepkileriniz yalnızlığa sürükler. Ay Oğlak Burcu'ndan geçtiğinde hakim ruh hali temkinli ama akıllıdır. Aslında Oğlak geçişli ayın çağların bilgeliğini somutlaştırıyormuş gibi görünen bir bilgenin ayı olduğunu söyleyebiliriz. Bu mantıklı, oldukça otoriter bir enerji. Çoğunlukla ona güvenirsiniz ve çoğunlukla size iyi gelir. Ay Oğlak Burcu'nda olduğu sırada anlamsız şeyler için fazla zaman yoktur. İnsanlar çalışkan, hırslı ve azimlidir. Hedeflerine doğru metodik olarak hareket ederler. Bu yetişkin enerjidir, sorumluluklarınızı alma zamanıdır. Oğlak Burcu'ndan ay geçişi sırasında havada çok fazla eğlence olmadığını söyleyebilirim. Ancak ararsanız belli bir miktar kuru zeka bulabilirsiniz. Ay Oğlak Burcu'nda sorumluluklarınızı yerine getirmekle ilgilidir. Temelli ve çok pratik, ancak duygular soğutulabilir ve hatta bastırılabilir. Kendinizi kopuk ve mesafeli hissettiğiniz için duygusal drama ile uğraşmak için iyi bir zaman değil. İdeal olarak Oğlak ayının daha fazla iş veya bakıcı meseleleri için kullanın. Ancak bu zamanda aşk veya direkt duygusal konular hakkında sert kararlar vermemeye çalışın. Karar vermeniz gerektiğinde Oğlak ayı soğuk, katı mantığı ve deneyim bilgeliğini teşvik eder. İçgüdünüz size bir şey söyleyebilir ancak gerçekler size başka bir şey söylüyorsa bu sefer gerçeklere güvenmeniz daha iyi olacaktır. Ay Oğlak burcundayken bütçenizi dengeleyebilir. Bir terfi veya yeni bir iş için başvurabilir. Yeni bir pratik uygulamalı beceri öğrenebilir. Düğün veya taahhüt yeminlerinizi yenileyebilir. Bir evcil hayvana veya bir yaşlıya bakmak veya ipotek almak gibi uzun vadeli bir sorumluluk üstlenebilirsiniz. Olağanüstü projelerde disiplini sağlayabilir, haberleri takip edebilirsiniz. Gece Ay Satürn ile kare açı yapıyor. Ay Satürn kare transiti duygularınızı ve ilişkilerinizi kısıtlar ve baskı altına alır. Diğer insanlarla anlamlı bir şekilde bağlantı kurmak sizin için daha zor hale gelecektir. Geçmişteki ilişki başarısızlıkları, kayıplar ve keder size hatırlatıldıkça üzüntü, yalnızlık, suçluluk ve utanç duymanız olasıdır. Acı veya düşük özgüven duygularınızı paylaşmanızı engelleyebilir. Diğer insanlar veya koşullarda ilişkilerde mesafeye veya izolasyon duygularına neden olabilir. Dırdırcı bir kadın mutsuz olmanıza neden olabilir. Duygusal tepkileriniz için sorumluluk alın. İlişki sorunları büyük olasılıkla partnerinizin yaptıklarından çok sizin duygusal olgunlaşmamışlığınızdan kaynaklanacaktır. Kötü ruh halleri için başkalarını suçlamak yalnızca sorunları daha da kötüleştirecek ve değerli ilişkileri riske atacaktır. Kötüye kullanım veya bağımlılık içeren sağlıksız veya bağımlı ilişkiler sona erebilir. Görünüşte normal olan ilişkiler bile duygusal soğukluk, dırdır ya da zorbalıktan zarar görebilir. Ay Satürn kare transiti düşük ruh haliniz nedeniyle eğlenmeyi veya sosyalleşmeyi daha angarya hale getirir. Muhtemelen zaman zaman üzgün ve yalnız hissedeceksiniz. Ardından Ay Neptün'le kare açı yapıyor. Ay Neptün kare transiti kafa karışıklığı ve Duygusal güvensizlik getirebilir. Tuhaf duygular veya deneyimler gerçekliği sorgulamanıza neden olabilir. Muhtemelen olayları doğru algılamıyorsunuz ve kendinizi kandırıyor ya da düşmanlarınız tarafından aldatılıyor olabilirsiniz. En iyisi başlangıçta çok ciddi tepkiler vermemek ve ilk izlenimlere dayanarak önemli bir karar vermekten de kaçınmaktır. Bu zamanlarda incinmek daha kolaydır çünkü duygusal olarak son derece hassassınız. Aldatılmaya ve istismar edilmeye karşı da daha savunmasızsınız. Hilekar insanlar kafanızın karışık olduğunu kolayca anlayabilir. Bu psikik bir okuma almak için en iyi zaman değildir ve rüyalara veya batıl inançlara çok fazla dalmaktan da kaçınmalısınız. İçki kullanıyorsanız toleransınız normalden daha düşük olacağından önlem alın. Bu zamanda gerçeklikten güvenli bir şekilde kaçarak mutlu ve sağlıklı olabilirsiniz. Uyumayı, hikaye yazmayı, boyama yapmayı, şarkı söylemeyi veya film izlemeyi deneyin. Hayal gücünüzü tatmin etmek için eğlence veya yaratıcı herhangi bir şey arayın. Başkaları için daha fazla empati hissedeceksiniz. Kendiniz de acı çekebilir veya bir şekilde bundan etkilenebilirsiniz. Hassas ve şefkatli yönünüzü saklayın, açıkça paylaşın. Saklamayın, pardon, açıkça paylaşın. Acı çekiyorsanız birine söyleyin veya ihtiyacı olan birine yardım eli uzatın. Sevgiler.